Köpek de ötüyor.
Şuraya altı otuz iki. Arkasına bir R C beş otuz üç tavşanı.
beş otuz üç ne?
R C S dört.
Hmm. Eyvallah.
Arkasına bir de Bornagi beş otuz iki.
Ben bir sıkayım mı şöyle?
Sık hocam. Bam!
Ay yavrum benim. <laughs>
Allah Allah. Nasıl sıktın?
Hocam harika sıkıyor.
Oğlum herkes sıkamaz ya.
Sen var ya.
Aha keklikler. on tane. Çullukla he. He. Ben de gagayı bir, ilk başta yüzlemedim. He. Çulluk çıktı keklik avında. Allah Allah. Nasibe bak. Keselim hemen. Keklik önümde ötüyor.
Tavşan gidiyor. Aklımı aldılar ya. Çilimizi aldık, hemen keselim gene. Canım düşüyor hayvanlar ya.
Oraya düşmüş. Ay, çilleri bulduk. Cemil'in köpeği ikisini de buldu. Sağ olsun kamışların içinde. Köpek Macar Vizla. Lucy aferin kız.
Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel kızım gel.
Hadi. Cemil teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar.
Köpek köpek ikisini de buldu.
Rastgele kardeş. Gel.
Rastgele bakalım.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Kamera pamera var, beni de mi çekiyor yoksa?
Ya seni YouTube'a atacağız, olur mu?
Tabii. Kamera şey. Kamera.
Yok, beni atmaya bırak.
Niye kaçak mı?
Kaçak da değil de sıkıntı olmaz. Aleyküm selam. Keklik.
Keklik nerede keklik?
Keklik çok oğlu buralar her tarafı oldu.
Bugün kaldırmadın mı?
Kaldırdın mı aşağıda?
Aşağıdan sen gelmişsin. İz belli.
Bugün kaldırmam. Şu karşıya dün çok gördüm ben. Şu karşıla var ya.
He.
He.
Dün oraya geldim, oraya çok ellemez, ellemez. Şu sarı bir şey yapar, ne yapar da.
Karşıda mı çok vardı?
Dün ben karşıla geldim de çok kalktı.
Kaçlı kaçlı gruplar?
Kaç tane kaç tane?
On, beş, on.
Tavşan falan da var. Çok orada.
Evet lan, geliyor senin şu.
Elleme, elleme.
Evet.
O biraz Yavuz.
Bu adamı salar.
Tek. Hiç çağırmıyorsun da bizi kapacaktı ya.
Çağırdım ya. Duymadın mı? Duydun ya.
Keklik mi tavşan mı Serkan?
Tavşan tavşan yatarken gördüm.
Aldın mı? Tamam mı?
Hocam tepeyi açtı ama.
Verdiniz mi? Serkan gelip bakalım beraber.
Vallahi iyi olur hocam, o buralardan çıkamaz ya. Şu şeyde yedi yani.
Çıkıp Serkan yerinizi tarif edin. Serkan tamam işi.
Çok sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Aldım. Aldım aldım.
Yaralı mıydı hocam? He tamam ya, tam buraya girecektim hocam. Vallahi helal olsun. Şuraya kadar geldim, şuraya dedim dönmüş.
Yukarı çıkayım dedim.
Bak şuradan bu tarafa doğru kaçıyor.
He. De Haşat de yedi hocam ya.
Ama haşat.
He?
Arka bir ayak kırık.
<coughs> Arkadaş ya. Hemen keselim hocam onu.
Muşamba var mı?
Var var.
Yoksa vereyim. Şurada arkadan al muşamba. Bismillah.
Ulan yatarken gördüm ya.
İyi ki yukarı çıkmışım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo.
Efendim yavrum.
Neredesiniz? Neredesiniz? Derenin içinde yukarıya doğru gel.
Şuralara baktım dedim dönerse şuradan diye.
Şimdi şuradaydı. Şöyle baktım çıkıyor.
Haşat ya, o yedi ya.
Bir de
Yatarken gördüm. Ulan dedim bu tavşan mı? Tam şöyle yöneldim konuşacağım.
Hadi bereketli olsun.
Ay vallahi hocam.
Güzel ama ha değil mi?
Güzel bir tavşan ya.
Nasıl kıydın onu ya?
<laughs> Baksana hocam ya.
Arkaya kırık da baktım. Yukarı.
Hocam her taraf tüy oldu, her taraf. Ama hala gidiyor.
Al al sen genç adamsın.
Tabii hocam. <laughs> Ay.
Ulan Eyüp kırk yılın başı bir tavşan vurdum, o da arka ayak kırık. O sakattır. Sakattır babam. O sakattır, sakattır. Babam. Ama sıkmasam e, yakalanırdı gerçi ama kırık gidiyor baktım. Arka ayak.
Evet. Ya şuraya geldim, buraya atacağını biliyorum da. Güvecimiz pişiyor. Tavşanı vurduk, hemen güveç yaptık.
Vay vay.
Ne güzel koktu.
İçi yaslı olmaz.
Tavşanı vurduk, hemen pişirdik, güveç yaptık. Bakalım afiyetle yiyeceğiz. Akşam da ördek peki yapacağız. Millet tüfek atıyor.
Aha.
Oo, tüfek atıyorlar bak.
He, yine attılar mı? Allah Allah.
Ha, baba.
Ee, iki el.
Of.
Hocam afiyet olsun. Adana'nın yiğidi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Saygılar.
Çağlar Coşkun, YouTuber.
Sağ ol abi. Çok fena tavşan vurdum.
YouTuber.
Evet. Hunter Eyüp, Hunter Eyüp Sarı.
Lüzumsuz Eyüp. Elinize sağlık, güzel olmuş.
Tolga Güler.
Saygılar.
Ankara'nın keskin avcıları. İyi YouTuber'lar. Tavşan güvecimizi de yiyelim hemen.
İyi atarlar. Bu kaç niye bu kadar ağır lan?
Hadi bize afiyet olsun. Rastgele hepinize.
E ne bileyim ha.
Bakır mı ne bu?